İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Vakfı'nın Kurban Bayramı yardımı toplamasına izin verilmediğini belirterek yüz otuz iki bin aileye bu kötülüğü neden yapıyorsunuz? Aklını, vicdanını, insanlığını yitirmemiş devlet görevlilerine sesleniyorum. Bu yanlıştan bir an önce dönmelisiniz demişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Vakfı yirmi yedi Nisan'da kurban bağış izni için başvurmuştu. Vakıf topladığı kurban bağışlarıyla geçen yıl yüz otuz iki bin elli aileye et ve kavurma dağıtmıştı. Bakan Soylu'nun kişisel ihtirasları olduğunu ifade eden İmamoğlu, yapılanın İçişleri Bakanlığı'nın kişisel kararı olduğunu söyleyip ne yazık ki kini mi var, öfkesi mi var ya da başka bir hesabı mı çözemiyorum dedi. İmamoğlu bu kararın kaldırılması gerektiğini dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da seslenen İmamoğlu, gelin inancımızın ve insanlığın yanında durun, her şeyi siyasete bir şekilde karıştırmaktan vazgeçin dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise bir program çıkışında Ekrem İmamoğlu'nun sözlerinin sorulması üzerine şunları söyledi. Dünyadaki bütün kötülüklerin sahibi benim. Ne olursunuz siyasete alet olmayın ya. Sizden bir istirhamım var. Siyasete alet olmayın. Bir tek söyleyeceğim bu. Ne olursunuz. Siz basın mensuplarısınız. Bir siyasi partinin mensubu değilsiniz. Bir ideolojinin taraftarı değilsiniz. Kendinize ait yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf çekmek ve ortaya koymaktır. Anlatabildim mi? Bana yönelik o kadar itham var ki ben dünyanın en kötü adamıyım dedi.